Tırnak sektörü bitiyor mu? Yoksa kalıcı ojelerle vedalaşıyor muyuz? Bunu konuşmamızın ve bu soruların en büyük nedeni haber kanallarının jel tırnak yasaklandığı ya da kalıcı oje yasaklandığı gibi tamamen konuyu saptırmasından kaynaklı. Aslında jel tırnak ya da kalıcı oje yasaklanmadı. Aslında T P O maddesi birçok endüstriyel sektörde, hatta diş sektöründe bile kullanılan bir maddedir. Sadece kullanımı dört grama kadar emilim göstermesi durumunda yasaklanmıştır. Oysa ki ojelerimizin ve jellerimizin içinde bir gramdan daha az bir ürün kullanımı vardır. Bu madde sıvı halden katı hale geçmesi için kullanılan bir üründür. Kaldı ki tüm markalar son iki üç sene içinde bu maddenin kullanımını tamamen kaldırdılar. Tabii ki her zaman olduğu gibi yine sizin sağlığınıza öncelik tuttuğumuz için ürünlerimiz T P O free, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.